Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 10. Sınıf soru bankamızın 188 ve 189. sayfalarında bulunan paralelkenar test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda ABCD paralel kenarında C açısının kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar paralel kenarda karşılıklı kenarlar paralel ve aynı zamanda birbirlerine eşittir. Buradan paralellikten yola çıkacak olursak U kuralından ötürü D ve A açılarının ölçülerinin toplamının 180 derece olduğunu söyleyebiliriz. Burada 3x ve x'lik açılardan dolayı 4x olacak. 15 ve 5'ten dolayı 20 olacak ve bu toplamlar 180 olmalı. 20'yi eşitliğin sağına atalım. 4x eşittir 160 derece. Buradan 1x eşittir 40 olduğu bulunur. Soru bizden C açısını istemiş, buna dikkat edelim. X yerine 40'ı yazdığımızda A açısı 45 derece. Paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit olacağından C açısının da 45 derece olması gerekir. İkinci soruda ABCD paralel kenar AE açıortay, AE ile AB eşit 108 derecelik bir açımız var. Buna göre x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar özellikle paralel kenarlarda açıortay gördüğünüz zaman mutlaka Z kuralını kullanmanız gerekir. Bakın burada DE ile AB paralel olduğundan bunlar arasında Z kuralını kullanırsak bu E açısının da alfa olduğunu söyleyebiliriz. Buradan ADE üçgeni ikizkenar üçgen olarak ortaya çıkacak. Alfa alfadan bunu anlayabiliyoruz. 108 derecelik açımız vardı. 180'den 108'i çıkardığımızda 72. Bunu da iki eşit parçaya bölersek alfanın 36 derece olduğunu buluruz. Soru bizden x'i istiyordu. EAB üçgeni bir ikizkenar üçgen. AE uzunluğuyla AB uzunluğu eşit. Buradan 180'den 36'yı çıkarırsak 144. Bunu da iki eşit parçaya bölersek 72'ye 72 olacak. D açısı 108 derece olduğuna göre B açısının tamamının da 108 derece olması lazım. Öyleyse 108'den 72'yi çıkarırsak X açısını 36 derece olarak buluruz. Üçüncü soruda ABCD paralel kenarında verilenlere göre X kaç derecedir? Arkadaşlar paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğundan BC 8 olacak. EBC dik üçgenine bakacak olursak dik kenar 4, hipotenüs 8 olduğu için 30, 60, 90 üçgeni olduğunu buradan buluruz. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı, bakın buradan 30, 60, 90 olduğunu anladık. Şimdi Z kuralını kullanarak C açısı 30 derece ise hemen Z kuralından buradaki X açısının da 30 derece olduğu bulunur. Doğru cevap B şıkkı olmalı.
Dördüncü soruda verilenlere göre x kaç derecedir? Arkadaşlar B açısı 140 derece ise paralel kenarın özelliğinden D açısının da 140 derece olması gerekir. Diğer taraftan açıortay görüyoruz. Açıortay gördüğümüzde mutlaka Z kuralını kullanmamız gerekirdi. Alfa alfa demek yerine şöyle yapsak daha iyi olabilir. B açısının 140 olduğunu biliyorum. O zaman A açısının toplamda 40 olması lazım. Ardışık iki açının toplamı paralel kenarda 180'dir arkadaşlar. Bu yüzden A'nın tamamı 40 olur. Açıortay olduğu için 20'ye 20 bölünür. DAE üçgenine baktığınızda 140 ile 20'nin toplamı 160. O zaman E'ye kalan 20 olacak. E açısı 20 ve 90 var. Toplam 110. 180 yapması için şurada bir 70 olmalı. A açısı 40 derece ise C açısının da 40 olduğunu söyleyebiliriz. 40 ile 70'in toplamı üçgende 2 iç 1 dış kuralından x'i verecek. Bu da 70 artı 40'tan 110 derece olmalı. Beşinci soruda ABCD paralel kenarında E ve F bulundukları kenarların orta noktası KF 3 ise DK uzunluğu kaçtır? Burada arkadaşlar bu tip sorularda kenarlara paralel bir doğru parçası çizmekte yarar var. Bakın F noktasından EB'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çizersek eğer bu çizdiğimiz doğru parçası EF'nin orta tabanı olmak zorunda. F noktası bulunduğu kenarın orta noktası olduğu için paralel çizdiğimizden bu T noktası diyelim buna da TF uzunluğu EB'nin yarısı olmak zorunda. 1'e 2 oranından bunu bulabiliriz. Şimdi bu kenarlara 2A 2A diyecek olursak DC 4A, TF uzunluğu da 1A olacak. Şimdi şurada içini taramış olduğum şekle dikkat ederseniz kelebek benzerliği kullanılabilir. TF 1A iken DC 4A 1'e 4 oranı var. O zaman KF üçgen aynı 1'e 4 oranı olması için 4 katı 3'ün 4 katı DK'yı vermeli. Bu da 12 birim olacaktır. 6. soruda verilenlere göre EF kaç birimdir? Arkadaşlar paralel kenarda eğer ardışık iki açının açıortayı varsa bunlar arasındaki açının 90 derece olduğunu direkt olarak söyleyebiliriz. Bunu EF'yi doğrusal bir şekilde uzatıp açıortaylardan da ispatlayabiliriz. Diğer taraftan B açısıyla C açısının yine açıortay olduğunu görüyoruz. O zaman F'nin de 90 olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bunu uzatmış olalım. Bakın paralel bir şekilde uzatmış olduğumuz için burada paralelliği paralel kenar özelliğinden zaten biliyoruz. Şu açı 90 derece olacak. O zaman Z kuralından bu uzunluk buna eşit olacak. Yine aynı şekilde üst taraftaki Z kuralından da bu uzunluğun da buna eşit olduğunu söyleyebilirim. Aynı şeyi diğer taraftan da söyleyelim. Bakın paralel bir şekilde uzattığımda muhteşem üçlü olduğunu buradan söyleyebiliriz. 9 birim verilmişti. 2 eşit parçaya bölersek 9 bölü 2. O zaman bu uzunlukta 9 bölü 2. Aynı mantıkla şuradaki parça 9 bölü 2 olacak.
AB uzunluğu 15 olduğu için çizdiğimiz bu paralelin tamamının da 15 birim olması lazım. Bunun 9 bölü 2 artı 9 bölü 2'si toplamda 9 birimi gitti. Geriye arada kalan 15 eksi 9 yani 6 birim olmalıdır. 7. soruda ABCD paralel kenarında AE 21, EC 4, AB 16 olduğuna göre EK kaçtır? Burada arkadaşlar AB uzunluğu 16 ise DC de 16 olmalı. Bunun 4 birimi EC kısmında ise 12 birimi olmalı DE uzunluğu. Şimdi bu içini taramış olduğum üçgenlerde kelebek benzerliği kullanılabilir. Kelebeğin kanatları arasında 12'ye 16 oranı var. Bunu sadeleştirirsek 4 ile 3'e 4 oranı olur. Bu EK kısmı 3K, AK kısmı 4K demektir. AE uzunluğunu toplamda 21 birim vermiş. Bu AE toplamda 7K kadar. Bu da 21 birim olduğuna göre 1K'nın buradan 3 olduğunu buluruz. Soru bize EK'yı sormuştu. Yani 3K'yı sormuş. Bu da 3 çarpı 3'ten 9 birim olmalıdır. ABCD paralel kenarında 8. soruda CF açıortay 15 ve 10 birim verilmiş. X'i sormuş. Arkadaşlar açıortayın üçgenlerde kollar oranı tabanlar oranına eşittir şeklinde bir kuralımız vardı. 15 birime 10 birimlik oran var kollar arasında. Bunları daha sade olması bakımından sadeleştirerek yazalım. 5 ile sadeleştirdiğimizde 3'e 2 olur. O zaman 15 birimlik kolun gördüğü tabana 3K dersem 10 birimlik kolun gördüğü tabana 2K diyebilirim. DC 15 ise AB uzunluğu 15. Temel benzerlik teoremi gereği D noktasından bu orantıyı kullanırsam 3K'nın 5K'ya oranı 3 bölü 5 eşittir X'in 15'e oranı olmalıdır. X bölü 15. Buradan 5'in 3 katı 15, 3'ün 3 katı 9. Doğru cevap D şıkkı olmalı. 9. soruda ABCD paralel kenarının çevresi 32 birim, AE açıortay, C ve C, D ve E noktaları doğrusal, AB uzunluğu kaçtır? Burada arkadaşlar hemen paralel kenarda açıortay verildiği için Z kuralını kullanalım. Bakın Z kuralından buradaki E açısının da alfa olduğunu, dolayısıyla ADE'nin ikizkenarlığından da DE uzunluğuyla AD'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Paralel kenarın çevre uzunluğu 32 birimdi. Bir 4 birimlik parça burada var. DC uzunluğuna x birim dersem burada AD uzunluğu x artı 4 birim olur.
Paralel kenarın çevre uzunluğu bir kısayla bir uzunun toplamının iki katı. Yani 2x artı 4'ün iki katına eşit olacak. Bunun 32 olduğunu söylemiş bize. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde 2x artı 4 eşittir 16. Buradan 2x 12'ye, 1x de 6'ya eşittir. Soru bizden AB uzunluğunu istemiş. AB uzunluğuna da zaten x demiştik. Karşılıklı kenarların eşit olduğunu biliyoruz. Öyleyse x eşittir 6'dan doğru cevap E şıkkı olmalı. 10. soruda paralelkenar biçimindeki bahçesini şekildeki gibi dikip alanlarını ayıran Osman, patlıcan ektiği bölgenin alanının 24 birim kare olduğunu görüyor. E ve F bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre biber ekili alan kaç birim karedir? Arkadaşlar burada bakın E ve F noktalarının orta noktalar olması burada oluşturulan şu marul, kabak ve patlıcan alanlarının eşit olması anlamına gelir. Bunun nedeni şu. AE'ye 1A, EB'ye 1A dersem DC uzunluğu 2A olur. Hemen üzerinden şöyle çizgiyle geçtiğim şekle bakalım. Burada bakın bir kelebek benzerliği kullanabileceğiz. Kelebekte alt taban 1A, üst taban 2A olduğuna göre kollar arasında da 1'e 2 oranı vardır. Şu kısma 1K dersem, hatta şuraya bir T noktası diyelim. AT uzunluğu 1K ise TC uzunluğu 2K. Şimdi bu 2K'nın kaça kaç ayrılacağını bulmak için de diğer taraftan kırmızı renkle gösteriyorum bunu da. Şuradan bir tane kelebek benzerliği kullanalım. Kenar uzunluklarına bu kez 1B, 2B şeklinde değerler verelim. B'ye B. O zaman burası 2B. Şimdi şu noktaya göre kelebek kullanırsak 1B'nin 2B'ye oranı olduğundan 1'e 2 oranı gerçekleşecek. Zaten toplamda 3K olduğunu biliyorduk bunun. 1'e 2 olabilmesi için bu parçanın 1K, dolayısıyla bunun 1K olması gerekir ki orantı sağlanmış olsun. Buradan şu sonuca ulaştık. D noktasını tepe noktası olarak kabul edersek tabanlar doğrusal olduğundan bu tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Yani dolayısıyla K'lar eşit olduğu için marul, kabak ve patlıcan ekili alanlar birbirlerine eşit olacak. Patlıcan ekili alanın 24 birim kare olduğunu söylediğinden kabak da 24, marul da 24 olmalı. Arkadaşlar paralel kenarın köşegeninin üst tarafında 24 çarpı 3 72 birim karelik alan kalmış. Bildiğimiz üzere paralelkenar köşegen paralel kenarı iki eşit alana ayırır. Köşegenin üstü 72 olduğuna göre alt tarafı da 72 birim karelik bir alan olmalı. Şimdi bunun ne kadarı domates, ne kadarı biber, ne kadarı salatalık onu görelim. Az önce de kurguladığımız gibi 1'e 2 oranlarından, bakın şurada 1A'ya 2A'lık bir benzerlik vardı. O zaman aynı mantıkla şuraya 1C diyelim bu uzunluğa. O zaman üst tarafa 2C diyebilirim. A noktasını tepe nokta olarak aldığımızda 2C'lik tabana 24 birim karelik bir alan düşüyorsa 1C'ye bunun yarısı olan 12 birim kare düşer.
Aynı mantıkla salatalık bölümüne gelecek olursak bu da D'ye 2D şeklinde bölecek. 2D'yi C'yi tepe noktası olarak alırsak 2D'ye 24 düşüyorsa 1D'ye 12 düşer. Kısacası köşegenin altındaki toplam 72 birim karelik alanın 12'si domates bölümünde, 12'si salatalık olmak üzere 24 birim karesini çıkartırsak kalan bize biber ekili bölgenin alanını vermiş olacak. Bu da 48 birim kare elde edilir. Doğru cevap D şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.